Vakıfbank üzerinden sanal kart oluşturma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Mobil veya internet bankacılığı üzerinden başvurularım, kredi kartı başvurusu, sanal kart oluştur adımlarını takip ederek işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Ya da size en yakın Vakıfbank şubesine gidip başvuru gerçekleştirebilirsiniz. Veya bu işlemi SMS ile de gerçekleştirebilirsiniz. Telefonunuzun mesajlar bölümüne giriş yaptıktan sonra büyük harflerle sanal boşluk asıl kredi kartınızın son 6 hanesine 5724 SMS göndererek bu işlemi gerçekleştirebilir. Sanal kart oluşturma talebinizi göndermiş olacaksınız. Sanal kart limiti var mı diye merak ediyorsanız da sanal kart limiti kartın kullanıcısı tarafından belirlenir. Sanal kart ile yapacağınız harcama tutarı var olan kredi kartınızdan ya da banka hesabınızdan düşecektir. Yalnızca müşterisi olduğunuz bankalardan sanal kart oluşturabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.